Hepinize merhaba YouTube. Bugün FIFA Mobile serimizin yeni bölmesiyle sizlerleyim. Şu anda önümde görüyorsunuz yeni taktiği ama taktiğe geçmeden önce hala kanala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olup videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Şu anda görüyorsunuz Sterling'i seksen dokuz genli Sterling'i üç yüz elli iki bine şu an aldım arkadaşlar. Bakın gittiği fiyatları hepiniz görüyorsunuz. Şu anda bakın göstereyim, dört yüz on bir bin. Mesela üç yüz bine bile yakaladığınız var. Ben çok güzel üç yüz elli iki bine tam yenilerken, videoyu çekerken yakaladım ve şu anda sizlere de göstermek istedim bizzat. Gördüğünüz gibi üç yüz elli iki bine Sterling'i aldım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi dört yüz yirmi bine güzel bir fiyata koydum. Neredeyse altmış bin coins buradan kar elde edeceğiz. Mükemmel bir taktik arkadaşlar. Bu taktiklerimiz her gün gelmeye çalışacak. Elimden geldiğince sizlere de yardımcı olmak istiyorum. Ee, şimdi bu e, fiyat bandını tabii ki incelemeniz gerekiyor. Ben mesela şu anda bunu sizlere anlatayım. Hemen şurayı bir sıfırlamak istiyorum. Evet, şimdi e, genel ratingi seksen dokuza ayarlıyorum burada. Bakınız seksen dokuz ligimiz Premier Lig, yani İngiltere ligimizi seçiyoruz. Aşağıda programı yılın takımı olarak seçtiğim fiyatı dört yüz bin ayarlayabilirsiniz. Ben bilerek dört yüz bin ayarlayacağım bu videoda. Burada üç yüz üç yüz elli bine zaten giden oyuncular karşımıza çıkacak. Mesela şu anda e, yenilenmedi. Eğer yenilenirse sizler de görmüş olacaksınız. Yakalarsak alırız. Şu sıralar az düşüyor. Dediğim gibi gece vakitlerinde daha fazla yılın takım oyuncusunu bulup hemen alıp satışa koyabilirsiniz. üç yüz elli iki bine aldık bu oyuncuyu. Şu anda pazara dört yüz yirmi bin gibi bir fiyata koydum. dört saate ayarladım. Neredeyse sanırsam bir on beş yirmi dakikaya Sterling'i de satmış olacağız. Bakın üç yüz elli iki oradan yetmiş bin coins oradan kesintiyle alacağız. Bu, bu taktikte mükemmel bir taktik, sizlere öneriyorum. Şu anda iki milyon dört yüz altı bin coins'imiz var. Ee, bunu kısa sürede bir on milyon on beş milyon coins yaparsam e, şöyle bir göstereyim arkadaşlar takımımı. En son şekli bu. Kaleci ve defansımızı geliştireceğiz. Burada doksan beşlik yılın takımı Van Dijk'ı almayı planlıyorum. O da neredeyse on beş milyon on altı milyona gidiyor şu anda. Birazcık zaman alacak. İşimiz belli olmaz ama şu andaki e, kafamdaki o. Biraz daha pazarı yenileyelim. Umarım bu videoda bir tane daha yakalarsam hemen onu da alırız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi iki tane çıkmış. Birini zaten biz aldık. Tam yenilerken onu aldık arkadaşlar. Şu anda tekrar bakıyorum. De şu anda yenilenecek gibi de durmuyor. Yine de biz yenileyelim bakalım. Bu videoda da göstermiş olalım sizlere. Yeniliyorum. Evet. üç yüz yetmiş bine inşallah yakalarız. Yakaladım. üç yüz altmış yedi bakın.
Bunu yakalayamadım. <laughs> Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, üç yüz yetmiş iki bine var. Bunu da yakalayamadık. Birini yakaladık. Sizler de yakalarsınız. Niye? Çünkü bilen yok arkadaşlar çok bu yöntemi. Yine bakın üç yüz yetmiş bine birini yakaladım. Sterling'imizi yakaladık arkadaşlar. Bunu da yine dört yüz on dört yüz yirmi bin bandına koyacağım. Bu da satılacak. Bu bandı nasıl ayarlıyorum? Gideceği fiyatları zaten pazara yazarsanız görüyorsunuz kaçtan gittiğini. O fiyatlara koyup satarsınız. Bunu da dört yüz yirmi bine koydum. Evet, bu güzel bir kar elde edeceğiz bundan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoları beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim.